Memleketin ayarlarıyla oynayacağız abi.
Gelin başka yerde oynar ha. Evet saygıdeğer izleyicilerimiz, bugün Kaman'da yeni bir soruyla bütün halka sesleniyoruz. ÖZKAN OCAK arkadaşım ve ben ÇAĞLAR AY olarak Kaman'daki herkese soruyoruz. Hayatınızda en büyük yediğiniz şey nedir? Programına başladık. Ceviz kabuğundan sebeplerdeyiz. Evet, savcı durağında yine bir abimizi yakaladık. Abicim bir sorumuz olacak.
Sor.
Hayatınızda en büyük yediğiniz şey nedir?
Ne yediğin şey?
Ne yedin abi? Evet. Evet, Türk abimi de yakaladık yolda giderken. Evet abi, sorumuz olacak.
Tabii ki.
Hayatında en büyük yediğin şey nedir?
Hayatımda en büyük yediğim şey nedir? Gülmeyin ya.
Ne abi? Kazık. Kazık mı? Teşekkür ederiz. Nasıldı abi? Çok acıydı. Teşekkür ederiz abi. Buradan giderken Ethem bulduk abimi de yakaladık. Kendisi bu ara pek Kaman'da gözükmüyor. Bu da manavcı arkadaşımız. Ethem abi iyi günler.
Sağ olun efendim. Sağ olun efendim.
Ethem abi bir sorumuz olacak sana.
Evet efendim.
Hayatında en büyük yediğin şey nedir?
Balkabağı.
Balkabağı mı? Nasıl dayı, büyük müydü?
55 kiloydu. İçinde 3,5 kilo çekirdek çıktı. He.
Çekirdeği ne yaptın?
He.
Geri dikeydin.
Diktim.
Nereye diktin? Tarlaya dikeydin.
Aşağı ağaç. Evet evet.
Ne çıktı geri?
Çıkmadı.
Çıkmadı mı? Nasıl çıkmadı?
Dişi değilmiş balkabağı. Erkeğiymiş.
Erkeğmiş.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Tamam. Balkabağıymış, çıkmamış. İyi günler. Teşekkür ederiz Ethem abi.
Evet.
Rıza abimi yakaladık. Evet Rıza, bir sorumuz olacak. Merhaba. Hayatınızda en büyük yediğiniz şey ne? Dost kazığı.
Bu da dost kazı olsun kardeşim sana.
Dost kazığı nasıldı? İyiydi. Tamam. Teşekkür ederiz. Dost kazığıymış Rıza abi de.
Değil lan.
Dayıcım, hayatında en büyük yediğin şey ne?
Oğlum dur oğlum Çağlar, ne yiyecek bu saatten sonra?
Ne yedin dayı? En büyük ne yedin?
Yiyeceğimizi yemişsiniz bu saatten sonra Çağlar. Bundan sonra siz yiyeceksiniz ne yerseniz. Doğru mu?
Dayı ne yedin? Bir şey söyle de. Evet sayın seyirciler, Kaman Metro'nun en yakışıklı insanı Mustafa Bektaş abimi yakaladık petrolda. Mustafa abicim iyi günler.
İyi günler.
Bir sorumuz olacak Mustafa abi.
Buyurun.
Hayatında en büyük yediğin şey nedir?
Haram.
Haram mı?
Evet.
Nadir yedin abi?
Ömür boyu yedim.
Ömür boyu mu?
Evet.
Allah Allah. Nasıl yedin abi?
Çaldım.
Çaldığı. Nasıl, büyük müydü abi?
Büyük boy.
Evet, teşekkür ederim. Mustafa abi de haram yemiş hayatı boyunca.
Rica ederim.
Evet, yolda giderken Seçkin abimi de yakaladık. Seçkin abicim iyi günler.
Merhaba.
Abi bir sorumuz olacak. Hayatınızda en büyük yediğiniz şey ne?
Lan ne yiyeceksin? Nasıl bir soru sordun sen lan?
Sorumuz bu.
Kazık yemiştir. Ne yiyecek?
Seçkin abi de diyor gazlık yedik diyor. En büyük hayatınızda gazlık mı yediniz? Yemek yemediniz mi hiç?
Ya yemeği dediysek de kazığı daha çok yemişsin.
Tamam Seçkin abicim. Seçkin abim de şikayetçi, gazlık yedik diyor. Teşekkür ederiz Seçkin abi.
Arkadaş.
Evet sayın seyirciler, Köfte Doku'da Fatih Uyan arkadaşımızın mekanındayız. Fatih arkadaşım iyi günler, hayırlı işler.
Sağ olasın abi, iyi günler.
Bir sorumuz olacak sana Fatih arkadaşım.
Buyur abi.
Hayatında en büyük yediğin şey nedir?
<laughs> Zurna diyorum abi. Zurna diyorum.
Çiğ köftede zurna durum dedi Fatih arkadaşımız da. Hayırlı işler, teşekkür ederiz.
Gelin size de göstereyim abi, bir de siz yiyin.
Teşekkür ederiz Fatih arkadaş, teşekkür ederiz. Evet Haydar abi yanındayız. Hayatında en büyük yediğin şey ne Haydar abi? Bonfile. Bonfile, evet Haydar abi de bonfile yemiş. Evet saygıdeğer Kaman izleyicileri, bugün yeni sorumuzda hayatınızda en büyük yediğiniz şey ne? Musakka mı? Musakka yemiş arkadaş. İyi günler, teşekkür ederiz. Haydar, Velday'ımı yakaladık yolda giderken. Velday'cığım sana bir sorumuz olacak. Hayatında en büyük yediğin şey ne? En büyük yediğin şey ne? Ekmek mi? Tamam. Arkadaşlar Çağlar Petrol'dayız, Cumhur abinin yanındayız. Cumhur abi iyi günler.
İyi günler.
Bir sorumuz olacak Cumhur abi.
Buyurun.
Hayatında en büyük yediğin şey nedir?
Hayatımın en büyük şerefi kazık.
Bu da dost gazı olsun kardeşim sana.
Mı?
He.
Cumhur abi nasıl yedin ya gazı?
Ya vay, her şeyden yiyoruz bazen.
Bazen yiyoruz diyor. Teşekkür ederiz Cumhur abicim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Evet değerli arkadaşlar, Savcı durağında Evren Patır abimizi yakaladık, iddia bayici. Evren abi iyi günler.
İyi günler abi.
Bir sorumuz olacak Evren abi.
Buyur abi.
Hayatınızda en büyük yediğiniz şey nedir?
Dostlarımdan yediğim kazıklar.
Evet, dostlarımla yediğim kazıklar dedi. İyi günler abi, hoş geldin Kaman'a.
Merhaba.
Abi bir sorumuz olacaktı.
Buyur abi.
Hayatında en büyük yediğin şey nedir?
Ben söylemeyeyim ya.
Söyle abi. Ne yedin?
Vallahi hiç aklıma gelmiyor.
Abi hiçbir şey yemedi.
Yok kardeş.
Bir söyle abi, bir şey yemişsindir ya.
Vallahi hiç bilmiyorum kardeşim. Ani sorular.
Ani soru da abi, bir şey yemişsindir.
Başka soru sor.
Eti cins atıyorsun, hiçbir şey yemedin. Püskürt yemiş. Ha, püskürt yedim diyor abim de, püskürt yemiş. Teşekkür ederiz abi, hayırlı yolculuklar. Bay Japon pazarına. Turgay abicim bir sorumuz olacak.
Buyurun.
Hayatınızda en büyük yediğiniz şey?
Pamuk şeker.
Pamuk şeker yemiş Turgay abi de.
Evet. Aynı zamanda satıyordum da.
Evet.
Sizin gibi temiz arkadaşlarımıza elmalı şeker, pamuk şeker.
Daha başka şekerin neleri vardı onun?
Ne var? Akide şekeri var.
Evet. Şeker çeşitlerinin hepsini biliyorsun yani.
Hemen hemen biliriz.
Bayram şekeri de sattı dayı.
Evet, eskiden burayı ben çalıştırırdım.
Evet.
Zamanı barinde. Burada bayram şekeri, bayram çikolatası sattığımız doğrudur.
Evet, Turgay abi de pamuk şekeriymiş arkadaşlar.
Evet, kolay gelsin.
Evet, iyi günler Serdar abiciğim. Serdar abicim, sana bir soru sormak istiyoruz. Buyur. Hayatında en büyük yediğin şey nedir? Kazık. Kazık mı? Teşekkür ederiz Serdar abi. Evet. Turgut abimi gördük. Turgut abi iyi günler.
İyi günler.
Bir sorumuz olacak abi.
Buyurun.
Hayatınızda en büyük yediğiniz şey nedir?
Havuç.
Havuç mu yediniz abi? Tamam, teşekkür ederiz abicim. Evet. Manav Hızır abi dükkanına geldik. Hızır abicim iyi günler, hayırlı işler. Sana bir sorumuz olacak Hızır abi. Hayatında en büyük yediğin şey nedir?
Hiçbir şey yemedim ki, zepse yok bol bol.
Zebzeden en büyük yediğin ne?
En büyük de zepsenin en büyüğü mü? Hepsi zepse işte. Yeni.
Vardır, en büyüğü neydir? Eline gelince büyük olan.
Eline bir gelince büyük olan mı?
Evet. Zebzeden en büyük ne işte?
Hepsi büyük.
Allah Allah.
<laughs> Salatalık lazım.
Yok dayıcım, teşekkür ederiz. İyi günler. Evet saygıdeğer seyirciler. Timur kardeşimizi yakaladık. Manavında, halk manavında. Evet Timur kardeşim iyi günler.
İyi günler.
Hayırlı işler kardeşim.
Sağ olun.
Bir sorumuz olacak sana.
Evet, buyurun.
Hayatında en büyük yediğin şey nedir?
En büyük yediğim şey.
Evet. Ne yedin en büyük?
Portakal.
Portakal mı?
Evet.
Nasıldı? Şöyle var mıydı?
Vardı.
Tamam arkadaşım, teşekkür ederim. Adana mıydı, Mersin mi?
Adana.
Adana. Adana'nın portakalları büyük olur gerçekten. Ben pazarcıyım, bilirim. Teşekkür ederiz arkadaşım. Hayırlı işler. Saygıdeğer seyirciler. Sanayide Hasan kardeşimizi yakaladık. Hasan kardeşim nasılsın?
İyiyim.
Bir sorumuz olacak sana.
Buyur kardeşim.
Hayatında en büyük yediğin şey nedir?
Bir şey diyeceğim sonra Çalar.
Bir şey yedin.
He?
Yediğin bir şey. Yemek olur.
Ekmek.
Ekmek mi? Ekmek yedin.
He.
Taş fırın mıydı, kara fırın mı?
Orası bende kalsın.
Tamam, teşekkür ederiz Hasan Bey. Evet, sanayideyiz. Sanayi esnaflarından bir abimi yakaladık. İyi günler abi.
İyi günler.
Abi sana bir soru sormak istiyorum.
Buyurun kardeş.
Hayatında en büyük yediğin şey nedir?
Etemden kazık yedim.
Bu da dost kazı olsun kardeşim sana.
Etemden mi? Hangi etemden?
Lastik etemden.
Ne yaptı abi sana?
Abi o onu da söylemeyin. Bende kalsın ya.
Evet, bu kamera kayıtlarına geçmesin.
Evet.
Ethem abimden kazık yemiş abi de. Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Ethem abi, hayatında en büyük yediğin şey nedir?
Rakının yanında balık.
Ne balığıydı abi?
Çupra.
Büyük müydü abi?
Büyüğüdü.
Tamam Ethem abicim. Ethem abi de çupra balığı yemiş. Teşekkür ederim.
Çupra değil lan, çupra.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, Kaman'da heykelin orada Antonya Ayhan abimi yakaladık. Kaman'ın kurt adamı. İyi günler Ayhan abi.
İyi günler.
Telefonu bırak elinden.
Evet Ayhan abi, sana bir sorumuz olacak.
Sor bakayım.
Hayatında en büyük yediğin şey nedir?
Yediğim şey mi?
He, en büyük yediğin şey nedir?
Ne gibi olarak soruyorsun ki bana?
Ne yedin ya hayatında en büyük?
Ya senin sonunda sorduğun soruya bak şimdi.
Sorduğum soru çok güzel. Ne yedin?
Yemek olarak mı?
He lan ağzından yiyorsun. Nereni yiyeceksin?
Ya Allah sen ama sen konuşuyor ki yediğin şeyde.
En büyük yediğin şey nedir?
Ya yemekten bahset kardeşim abi.
Evet.
Yemekte olur, köfte olur. Oradan sana ya döner olur.
Ne yedin işte en büyük? Ne büyük yediğin, en büyük yediğin şey ne?
Ya şimdi saçma saçma konuşma.
Çok güzel soru sordum.
Ya ama bu soru değil ki.
Bu soru olmaz olur mu?
<laughs> Ya balık yerim, köfte yerim.
Balık mı yedin, ekmek? He.
Oradan sana
Sen yediğini söyle. Yiyeceğin ne yapacaksın?
ya şimdi yediğin şey olur mu ya? Saçma saçma.
Balık mı yedin? Köfte mi?
Köfte yerim, salata meze olsun, rakı içerim, bira içerim.
Evet. Evet. Evet.
He, onlar gibi şeyler hani yerim ya ama sen yediğin şey en büyük şey değil sorarsan olmaz öyle şeyler.
Lan ne?
Saçma konuşuyorsun.
Evet. Evet Ayhan abi.
Doğru mu?
Şimdi en son soru yok. En büyük yediğin şey yemek olarak ne? Yemek olarak.
Ya, en büyük olarak döner yerim ben başka.
Döner mi yedin?
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz Ayhan abi.
Ha, sağ ol.